Net olan bir nokta, kim bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin küçülmesini istemiyorsa, Barzani'yi teskin etmek yerine Barzani'ye karşı her türlü imkanlarla mücadele etmek zorundadır. Biz bunu yaparız derken ben bunu söylüyorum.
Peki şimdi sizin Kürt meselesi konusundaki e, görüşleriniz üzerinde de e, önemli bir tartışma konusu şu. E, sık sık yaptığımız mülakatlarda da, Yeni Armağan'daki mülakatlarınızda da söylüyorsunuz. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak diyorsunuz ki birinci Türkiye İşçi Partisi'ni kastediyorsunuz, bin dokuz yüz altmışlı yıllardakini. E, dış kapıda düzenlenen dördüncü Olağan Kongresi'nde ilk defa bir Kürt halkı vardır açıklamasını biz yaptık ve bu yüzden parti kapatma davasıyla karşı karşıya kaldı. Behice Boran ceza aldı, bizim hakkımızda soruşturmalar yapıldı diyorsunuz. Ve ardından ekliyorsunuz, Kürtlere kendilerini e, ifade etmeleri, kendi dillerini konuşmaları için biz telkinde bulunduk. Türk sol aydını telkinde bulundu ve biz bu konuda öncülük yaptık diyorsunuz. Ama bugün gelinen noktaya baktığımızda, bugün Musul'u almazsak Diyarbakır'ı veririz diyorsunuz ve Türkiye'nin bölünmesinden endişeye kapıldığınız izlenimini alıyoruz. Şimdi bu iki noktayı nasıl bağlayacağız? Aradan geçen kırk seneye yakın süre içerisinde siz hem önce Kürtlerin hakları için e, ortaya çıkmaları için, kendi haklarını savunmaları için öncülük ettiniz. Şimdi de ülkenin parçalanması, bölünmesi karşısında reaksiyon veriyorsunuz ve Diyarbakır gidiyor, içim kan ağlıyor diyorsunuz. Bu ikisi sizce bir çelişki oluşturmuyor mu?
Hayır, ben aynı yerdeyim. Ben nasıl bunları yaptıysam yine de aynı işi yaparım diyorum. Birinci nokta budur.
Nedir aynı iş?
Ha, birinci nokta budur. Bir, Kürtlerimizin ağalıktan, şeyhten kurtarması ve bu ülkenin en iyi yurttaşları olmasıdır. Birinci nokta budur. İkincisi, bakın Gürkan Bey dostum, sizinle bu mülakat için yeni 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 hazırlandım. Bu bölgede iki kavim var. Bu kavimlerden bir tanesi İbrani kavimdir. Bir tanesi Kürt kavimdir. Başka da var, biz de varız, öbürü de var. Ama en yaygın olanlar vardır. Hem Irak'ta vardır, hem Suriye'de, hem Kürtler var, hem İbraniler, hem öbürleri, hem bunlar beraberler vardır. Ha, Büyük Türkiye'yi bunlardan biriyle beraber kuracaksın. Amerika Büyük Orta Doğu Projesi'ni ikisiyle beraber kurmak istiyor. Ben daima kırk yıldır Türkiye Kürtlerini bizimle yapmaya çalıştım. Ve devletin politikasını da siz böyle devam ederseniz bu Kürtleri başkalarının kucağına itersiniz dedim. Dolayısıyla bizim çizgimiz doğru. Bizim çizgimizin doğru olduğunu gayet açık. Başbakanlar çıktı bu ülkede. Medeniyet Diyarbakır dedi. Şu andaki Tayyip Bey Bağdat'la Diyarbakır'ı birleştireceğiz diyor ki şu elimdeki kitaplarda var. Onu başkaları da söylüyor. Büyük Orta Doğu Projesi'nde. Demek ki ben hala aynı noktadayım. Benim Barzani'ye karşı mücadelede de mutlaka Kürtlerle beraber olmam lazım. Dolayısıyla ben bin dokuz yüz yetmişten farklı değilim. Ve eğer böyle devam ederse, biz bu cumhuriyeti sokakta bulmadık. Büyük yöneticilerimize saygımız çoktur. Ama biz de varız. Biz de bu devletin parçasıyız. Ben onu şunu görüyorum. Mesela gördüğüm Deniz Baykal'ın kafasında küçük bir Türkiye. Bundan da küçük bir Türkiye var. Birçoklarının başında. Birçoklarının kafasında bu var. Biz başından beri bunu söylüyoruz. Maksimalist, minimalist dediğimiz zaman. Mesele bu kadar basit. Dolayısıyla ben orada bir çelişki, bu insanlara burada çok rahat etmesi lazım. Ve şimdi, şimdi de çok açığız. Öbür Kürt kardeşlerimize tabii ve Türkiye Kürtlerinin içinde Türkiye'den ayrılmak istemeyen çok ciddi bir cereyan var. Mesele bu kadar basit. O onları iyi yurttaş yapmamız lazımdı. Biz oraya çıktığımız zaman bin dokuz yüz yetmişte onlar ağaların, şeyhlerin elindeydi. Biz onları ağaların elinden kurtardık. Şu andaki Kürtlerin çoğunun da çizgisini beğenmiyorum. Hatta izninizle şunu söyleyeyim. Kürt sorununu biz Kürtlere bırakamayız artık. Bırakamayız.
Neden?
Benim ah, bu işi Kürtlere bırakırsan ya davulcuya gidiyorlar ya zurnacıya. Bırakamayız. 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 Peki.
Peki ben bu Musul şeyiyle bağlamak istiyorum. Süremizin de sonuna doğru geliyoruz ama Musul <clears throat> noktasında sizin yaklaşık iki sene önce bir açıklamanız vardı. Şu anda sağlık durumu <clears throat> dolayısıyla tedavi altında bulunan e, eski Başbakan Bülent Ecevit de bunu hemen e, açıklamış ve doğrulamıştı. Cumhurbaşkanı Sezer'le yaptığı görüşmede bir vasiyetten söz etmişti. Musul'un alınması vaziyet, vasiyetinden. Şimdi e, Atatürk'ün ölmeden önce İsmet İnönü'ye, İsmet İnönü'nün ölmeden önce Bülent Ecevit'e, Bülent Ecevit'in de e, iktidardan gittikten sonra Ahmet Necdet Sezer Bey'e, Cumhurbaşkanımıza ilettiği bir vasiyet vardı. Bunu da siz ilk deklare ettiniz, açıkladınız. Musul'un alınması vasiyeti. Şimdi E, bu Musul alınması vasiyetini çok kısaca öğrenmek istiyorum. Sürreal bir şey midir? Yani siz bunun formülasyonu bende yok dediniz. Bu e, gidelim de orayı ezelim demiyorum dediniz. Ama şimdi bu dilden dile dolaşıyor. Musul'u almazsak Diyarbakır'ı veririz. Ama bu nasıl formüle edilecek ve bu e, Musul sorunu sadece e, iktidarı teslim ederken bırakılan bir vasiyet olarak mı kalacak?
Efendim ben, ben, ben gayet kısa olarak söyleyeyim. Benim bütün kitaplarımda var, sırlarda var, şunlarda var. Biz Musul'u hediye ettik İngiltere'ye. İsterseniz başka zamanda. Biz Musul'u çok kolay verdik. Neden verdik onu bilmiyorum. Hatay'ı da çok kolay aldık. Birinci nokta budur. İkincisi onu dediğiniz gibi ben çıkarttım. Ve Bülent Bey'e şükranlarımı e, ifade ediyorum. O da teyit etti beni. Evet, Yalçın Küçük'ün söylediği doğrudur dedi. Böyle bir Mustafa Kemal Paşa Hazretleri'nin, İsmet Paşa Hazretleri'ni onun da bana naklettiği böyle bir Musul'u alın vasiyeti vardır dedi. Ancak Metin Toker'den almıştır Yalçın Küçük diye ilave etti. O doğru değil. Benim nereden aldığım bilinmez. Devletin kayıtlarına geçti bu. Ha, çok basit. Benim Kıbrıs'ı alanların arasında olduğumu söylediniz, öyledir. Ama biz Fatin Rüştü Bey'i astık. Hakkını da kabul edin. Mukavemet Teşkilatı'nı, oradaki özel çalışmaları Fatin Bey kurdu. Ben dürüstüm. Kendi dünyamda olmayan insanların da yaptıklarını söylüyorum. Benimle Turgut Bey'in yan yana gelmesi mümkün değildir. Ama o öyledir. Adnan Bey böyledir. Biz Adnan Bey'i düşürenlerdeniz. Ben onların da yaşayan, o mücadeleden gelen belki de tek insanım şu anda. Ama Adnan Bey maksimalisti diyorum. Ha, özel kuvvetler şu basına bakıyorsunuz. Yaz sıcağında Diyarbakır'da e, güzel giysilerle. Özel kuvvetlerin Diyarbakır'da işi yoktur. Özel kuvvetler Türkiye'nin dışında olur. Bu iş bu kadar basittir. Ben de sizin söylediğinize göre savaş tecrübem var. Her türlü tecrübem var. Ben savaştım bu orduyla beraber. Onun için bunları da biliyorum. Dolayısıyla bunun yolları vardır. Bunun yolları vardır. Bu ülke sokakta kalmamıştır.
Peki. Çok teşekkür ederiz hocam. Süremizin sonuna geldik.
Ben de teşekkür ederim. Bu kadar çabuk mu?
<laughs> Bu, bu, bugünlük böyle.
Oo, bu kadar başlar başlamaz bitiyor.
Peki.
Peki.
Sevgili